Evet, karstik şekillere şöyle bir bakınalım. Öncelikle ismini nereden almıştır? Adriyatik Denizi kıyılarındaki, özellikle de Hırvatistan'dan. Buraya eski Yugoslavya bölgesi diyoruz. İçeriye doğru Macaristan var, Bosna Hersek var. Karst platosudur. Evet, buranın ismi Karst platosudur. Karstik arazi eriyen arazi anlamına gelir ve ismini buradan alır. Bunun dışında nerelerde? Balkan Yarımadası'na doğru da yayılıyor. Dolayısıyla burada Bosna Hersek, Macaristan kıyılarında da görülüyor. Yunanistan, Türkiye. Öbür tarafa gittiğimiz zaman İtalya'sı, Fransa'sı, İspanya'sı. Tabii Gulf Stream sıcak su akıntısı sayesinde ılımanlaşan Batı Avrupa kıyılarında burada unutmuyoruz. Britanya üzerinde de yerel olarak karstik arazi görülmektedir. Hatta kuzeydeki İskandinavya Yarımadası'nda da karstik araziye rastlıyoruz. Aynı zamanda Avrupa ile Asya'nın sınırındaki Ural Dağları taraflarında Rusya bölgesinde de var. Japonya tabii ki unutulmaz. Güneydoğu Asya dediğimiz bölge, Çin'in doğusu, güneydoğusu, özellikle burada Vietnam'ı anmak lazım. Dünyanın en büyük mağarasına sahip. Evet, Çin'in de yarımadasında da tabii ki karstik araziler görülüyor. Evet. E bunun dışında tabii Hindistan kıyılarında da ufak ufak görülür. Endonezya, adalar buralarda da tabii ki görülüyor. Efendim Yeni Zelanda, Papua Yeni Gine, Avustralya'nın doğusu, ortası, efendim güneybatı kıyılarında da karstik araziler yaygındır. Ortası çöl olduğu için çöl alanında pek yoktur tabii. E buradan şöyle Afrika'ya doğru tabii Gine Körfezi'ni de anmamız lazım. Oralarda da var. E Madagaskar kıyılarında da görülüyor. E tabii Güney Amerika'dan Orta Şili, Meksika özellikle buralarda da karstik arazi yaygındır. Yukarıya doğru da gittiğimiz zaman tabii adaları da burada unutmuyoruz. Efendim Colorado Nehri'nin yaptığı Büyük Kanyon dediğimiz bölge.
Kaliforniya Yarımadası'nın orada tabii önemli. Evet. E tabii Amerika'nın doğu kıyıları da yükseltisi az. Oralarda da biraz oluştuğunu görülüyor. Kuzey Afrika'ya baktığımız zaman tabii ki Fas, Cezayir, Tunus, efendim buralar, Libya'da bile yerel olarak görülüyor. Evet. Karstik arazilerin dağılışı bu şekilde genel olarak gördüğünüz biçimde. Karstik arazilerin genel özelliklerinde şöyle bir bahsedelim. Karstik araziler ismini Adriyatik Denizi kıyılarından, özellikle Hırvatistan'daki Karst platosundan ismini almıştır. Turizm değeri yüksek şekiller oluşturur karstik araziler. Karstik araziler kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi eriyebilen kayaçlardan oluşur.